Hazreti Hadimi Türbesi. Hadim Belediyesi tarafından asılmış bu tabela. Yazanı belki gölgeden dolayı okunamayabilir videoda. Ben okuyayım. Burası büyük alim ve müderris Ebu Said Muhammed Hadimi Hazretlerinin mübarek türbesidir. Hadimi Hazretleri 1701 yılında Hadim'de doğdu. Hadimli müderris Kara Hacı Mustafa Efendi'nin oğludur. Tahsilini Konya ve İstanbul'da tamamladıktan sonra Hadim'e gelerek Hadim Medresesi'nde 35 yıl ders verdi. Yüzlerce öğrenci yetiştiren Hadimi Hazretleri ayrıca dini ilimler konusunda 23 eser yazdı. Bu eserler neşredildi. 61 yaşında iken 1762 yılında Hadim'de vefat etti. Ruhuna El Fatiha. Merhumun mezarı da, kabri de şurası. Yani içeri, kabrin içerisi şu anda dolu olduğu için girmiyorum. Müsait olursa gireceğim inşallah. Burada bir tabela asmışlar. Bayramınız mübarek olsun diye. Girişi de şuradan. Girişi buradan. Hadim Hazretleri'nin mezarına giriyorum. Girişi burası. Selamun Aleyküm. Sağ olun. Burada Hadim Hazretleri'nin mezar taşında kitabede şu yazıyor. Kitabenin asıl burada Arapçası var da Türkçesini bir arkadaki taşa yazmışlar. Kitabenin tercümesi: İslam dininin esaslarını, kaide ve hakkı katlarını toplayıcı Tarikati Muhammediye adlı eseri açıklayıcı, Allah'a yakın olanların reisi, ulusu, Allah'a yaklaşıcıların yardımcı ve medetkarı, Said'in babası, dinin hizmetçisi Mehmet'in ruhuna Fatiha diyor. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ziyaret edenlerin Allah ziyaretlerini kabul etsin.
Başta Hadimi Hazretleri'nin olmak üzere burada babasının mezarı var. Burada diğer yakınların falan mezarları var ama bak burada yakınları diyor. Burada yakınlarının mezarları var. Yani çeşitli mezarlar var burada. Açıklayıcı olması adına yazanları söyledim. Burası Hadim Hazretleri'nin aile mezarı gibi. Ama asıl Hadim Hazretleri'nin mezarı burası. Hadim Hazretlerinin şahsında bütün ölmüş tüm kardeşlerimizin, bütün Müslüman ümmeti Muhammed'in ruhu şad olsun, mekanları cennet olsun, komşuları Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olsun inşallah. Bütün ölmüşlerin ruhuna Fatiha.